العلي العظيم. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Hep beraber niyet edelim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya uyun hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Liyunzira men kâne hayyen ve yahikkal kavlu alel kâfirin. Sadakallahul azim. Cenab-ı Hak öncelikle kılmış olduğumuz vakit namazını, akabinde kılmış olduğumuz cenaze namazını, ibadet ve taatlerimizi yüce katında kabul eylesin. Ebedi yolculuğuna çıkmış bulunan merhume Saliha hanımefendiye Mevlam gani gani rahmet eylesin. Menzilini mübarek eylesin. Derecesini ve derecelerimizi âli eylesin. Çıkmış olduğu bu son yolculuğunu hakkında hayırlı eylesin. Kıymetli cemaat-i müslimin, öyle bir kitap var ki elimizde, indirilmiş olduğu ayı 11 ayın sultanı yapıyor.
İndirilmiş olduğu geceyi 1000 aydan daha hayırlı yapıyor. O zaman şunu düşünmemiz lazım. Kendisiyle muhatap olan insanı ne kadar değerli kılar, bunu gözden geçirmemiz lazım. İmtihan içerisindeyiz. Bir imtihan varsa bir kitap, bir de öğretmen var demektir. Kitabımız Kur'an-ı Kerim, öğretmenimiz Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'dır. Kıymetli cemaat-i Müslümin, her gün okuduğumuz Yasin-i Şerif'te bir ayeti celile var. Az önce okuduğum ayeti celile, biz Kur'an'ı yaşayan insanların hayatına yön versin diye indirdik buyuruyor. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, Kur'an-ı Kerim okunup amel edinmek için indirilmiştir. Bizse okumayı amel edindik buyuruyor. Diyeceksiniz hocam, ölülerin arkasından okunduğu zaman faydası yok mu? Elbette ki var. Ölüye bir faydası varsa yaşayan insana 1000 faydası var. Kıymetli cemaat-i Müslümin, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا buyuruyor İsra suresinde. Kur'an-ı Kerim bütün dertlere şifadır buyuruyor. Peki bugün yeryüzünde Kur'an-ı Kerim okuyanlar kim? Müslümanlar mı, gayrimüslimler mi? Müslümanlar okuyor. Peki neden şifa olmuyor? Hiç düşündük mü? Neden bütün sıkıntılar Müslümanların üzerinde? Bunun sebebi, hikmeti şudur kıymetli kardeşlerim. Şimdi bir doktor çıksa dese ki ben virüsün belini kırdım. Ama kim için? Hasta gidip ona tedavi olursa o doktor onun için şifa olur. Kur'an-ı Kerim ben bütün dertlere şifayım diyor. Ama kim için? Hastalıklarını, sıkıntılarını, dertlerini Kur'an-ı Kerim'e götürenler için Kur'an-ı Kerim şifadır. Doktor reçete yazıyor. Yazmış olduğu reçeteyi getirip evde okumakla şifa bulunur mu? Bulunmaz. Ne yapmak lazım? Reçetede yazan ilacı kullanmak lazım kıymetli kardeşlerim. Bakın Cenab-ı Hakk'ın rahmetini biz bugün tabiat kanunu dedikleri sünnetullah kanunlarında görüyoruz. Birliğin olduğu yerde rahmetim vardır diyor. Bakın ağaçların birlikte olduğu yere Cenab-ı Hak yağmuru gönderiyor. Birlik olun diyor, tefrikaya düşmeyin diyor, ticarette dürüst davranın diyor, birbirinizi küçümsemeyin diyor. Kur'an-ı Kerim ne diyorsa biz tam tersini yapıyoruz. Peki o Kur'an bize şifa olur mu kıymetli kardeşlerim?
Cenab-ı Hak cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e hayat rehberimiz olan Kur'an-ı Kerim'i okuyup, anlayıp hayatına uygulayan kullarından eylesin. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ölülerinizi hayırla yad edin buyuruyor. Cenab-ı Hak kulum karşıma ne ile gelirsen gel affederim. Rahmetim, merhametim sonsuz ama gazabım da sonsuz. Onun için benim huzuruma şirk ve kul hakkıyla gelmeyin buyuruyor. Bu emirlere intisaben şu an ebedi yolculuğuna çıkmış bulunan merhume Saliha hanımefendiyi hali hayatında kemali sıhhatinde iken siz yakinen tanıyan ve bilenleri olarak kendisini iyi bir insan, iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahirete müteallık olan hak ve hukukunuzu, komşuluk haklarınızı, maddi manevi, dünyevi, uhrevi haklarınızı lütfen kendisine helal edelim. Lütfen helal edelim. Allah rızası için helal edelim. Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz bu hüsnü şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e buraya geldiğinde amel defterinin kapanmamasına vesile olacak hayırlı nesiller, hayırlı komşular ihsan eylesin. Bizlere de imtihana giren bir öğrencinin, imtihan kağıdını doğru cevaplarla dolduran bir öğrencinin sınıftan çıktığı gibi bu dünyadan çıkmayı bizlere nasip eylesin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.